Bunu az önce getirdiler Yiğit Bey. Sizin adınıza özel bir teslimat.
Güzel bir teslimat mı? Getiren kurye nerede?
Gitti.
Hemen güvenliği ara. Durdursunlar.
Kurye gitmiş efendim. Arkasından adamları yolladım ama.
Farkındayım, artık bulamazlar. Geçmiş olsun. Çıkabilirsin sen. Tabii. Eyvallah.
Akşam kaçta gelip alayım Yaren Hanım?
Bora sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun?
Sen kime diyorsun ya?
Sen çekil be.
Yaren sakin ol.
Ne sakin olacağım ya, ne sakin olacağım? Ne işin var senin bununla?
Kızım olay yapma. Gel konuşalım.
Olay yapmayayım değil mi? Sen yapacağın olayı yapmışsın zaten, baksana.
Emin misin benimle?
Dokunma bana.
Hop hop. Ne oluyor öyle el kol hareketi falan?
Bu ne ya? Korumalı adam başladı bu kro.
Bana bak, ağzını topla da öyle konuş ha.
Emin, dur. Dur. Eğer bir daha bana elini sürersen benim korumaya ihtiyacım olmadığını ben gösteririm sana.
Duydun değil mi kızı? Eline koluna sahip ol.
Seninle mi uğraşacağım be?
Yiğit, bir uğrayayım dedim.
İyi yaptın teyze, hoş geldin.
Onlar ne, kurşun mu? Ne demek oluyor bu?
Mühim bir şey değil. 3 kurşun. Ölüm değil. Tehdit, gözdağı.
Kurşun ölüm değilse ölüm ne demek oğlum?
Ölüm.
Ölüm bu demek. Tek kurşun.
Ay bir de gülüyor. Ne gülüyorsun oğlum? Sen yine tehdit ediliyorsun değil mi? Ha? Allah'ım bu kaçıncı?
İlk defa tehdit edilmiyorum teyze, merak etme bu kadar. Hem sen boşa geldin. Geç kaldın. Cahit'le ilgili arabuluculuk yapamayacaksın. Çünkü kendisi istifa etti. Ben de kabul ettim.
Ne yaptın?
Allah senin belanı versin. Sen nasıl istifa edersin ya? Allah'ım aklıma mukayyet ol ya Rabbim. Ya ne demek istifa ettim ya? Allah senin belanı versin Cahit, sen nasıl istifa edersin ya?
Nazan. Allah aşkına tamam.
Sen benim bu hayatta gördüğüm en büyük zavallısın Cahit. Eziklerin şahı. Ben sana söyleyeceğin her şeyi tek tek, kelime kelime ezberletmedim mi? Sen ne yaptın? Gittin kardeşine artistlik taslayıp istifa ettin. Ne oldu? He? Acıyıp da kabul etmeyecek mi sandın? Şu halimize bak. Allah senin belanı versin be. Ya senin kardeşinde bir lokma acıma duygusu var mı acaba? Sen neyine güvenip istifa ediyorsun ya? Allah senin belanı versin. Sen ne ezik adamsın sen.
Nazan yeter, Nazan yeter! Yeter! Eziksin ezik. Ezik!
Ya sen nasıl böyle bir şey yapabilirsin ha? O senin abin, büyüğün o senin. Sen ne ara bu kadar zalim oluverdin ha? Tamam, tamam beni de evden çıkar hadi. Bütün şirketteki hisselerimi al, adil ol beni de kov. Kov beni de hadi.
Evet. Adil olamıyorum teyze. Sana karşı bir türlü adil olamıyorum. Anne yarımın, oğlumun anneannesinin biletini kesip de adil olamıyorum. Karımın başını bir manyakla belaya soktunuz be. Abim ne yaptı? He? Ne yaptı? Kurduğunuz tuzağı göre göre, bile bile sustu. Bugün hala gözünün içine bakmaya çalışıyorum. O bana istifa mektubunu veriyor.
Madem abim için aramızdaki bağı koparmak bir mektup yazmak kadar kolay, o zaman ben de aramızdaki bağı kopartırım.
Kopartırsın. Herkes her şeyi kesip atarsın, attın da. Ama bir tek o kadını atamadın. O sözde karım dediğinden hıncını alamadın. Bizden ve abinden alıyorsun hıncını. O ne yapıyor peki? Ha? Belalısı bitti, şimdi başka bir şey başladı. Karını başkasına verecekler. Öyle mi Yiğit?
Aşk hayattaki en büyük çaresizliğim oldu. Ben çaresizliğimden vazgeçemiyorum. Nereye varacak bunun sonu? Nereye kadar çekeceğim bu acıyı?
Kimin için acı çekiyorsun acaba?
Bir şey mi dediniz Ece Hanım?
Ya senin bir ablan vardı hani çok iyi fal bakıyor falan demiştin. Ben gerçi inanmam öyle fala falan da. Sen bir söylesene gelsin bize.
Olur.
Hah, gel Nur.
Betül söyledi. Beni istemişsiniz.
Sana zahmet bana bir bardak su verir misin şuradan? Ne bu surat? Evlilik heyecanı mı?
Ben evlenmeyeceğim İclal Hanım.
Nasıl evlenmeyeceğim kızım? Vermişler işte seni.
Öyle verdim gittiğiyle olmuyor işler.
Ha, senin kafalar karışmış belli. Bak benim masözümün bir ablası var, çok iyi fal bakıyormuş. Gelecek. Sen de ortalıklardan kaybolma. Hazır hayırlı bir kısmetin varken sana da fal baksın.
Daha önemli bir şey söylemeyecekseniz ben gideyim artık.
Tamam.
Hala, konuşalım mı artık biraz?
Ben sana diyeceğimi dedim kızım.